Hepinize merhabalar. Bugün sizlere benim sürekli yaptığım bir saç maskesini paylaşmak istiyorum. 97-98 yılından beri yapıyorum. 97'den itibaren pardon. Ön lisans yaparken Nilgün Örs makyöz hocamız bize böyle saç maskeleri verirdi. Bu da onlardan bir tanesi. Yumurta var, protein, zeytinyağı zaten onarıcı ve hem onarıcı hem de yapılaştırıcı bir özelliği var ve bu kalendulayı ben ekledim. Kalendulanın Türkçesine <laughs> bakmıştım. Neyse şu çiçek. Bunun da kuru ciltleri tekrar yine yapıcı, onarıcı özelliği var. Özellikle bebek şampuanlarında ve büpyende çok kullanılıyor bu. Yani bu hepsi sağlıklı şeyler. Bal ki zaten öyle. Şimdi kuru ciltler için. Kuru ciltler için aslında yumurtayı çıkarırsanız içinden kuru ciltler için bu maske de oluyor. Ben bunu yüzüme de uyguluyorum yumurta koymadığım zaman. Şimdi saçıma işlem yapınca bir gün ara verdim. Bir gün arada maske yaptım. Bu maskeler gerçekten çok işe yarıyor.
Bu maskeler.
Saçın böyle kendini onarmasına yardım ediyor. <laughs> Şimdi ben hemen başlıyorum.
Hemen başlıyoruz.
Evet, başlayalım bakalım. Önce zeytinyağı. Zeytinyağı. Şimdi bu tek kullanımlık yapıyorum ben bunu. Ölçülü mü yapayım? Ben ölçülü yapmıyorum normalde ama. 1, 2, 3. Bütün saç diplerine uygulayacağım için biraz bol olacak.
Evet.
Yumurtanın sarısı, çünkü proteine ihtiyaç var.
Bu
Protein de yumurtanın sarısı saça, tabii ki saç köküne hem kırılmayı önler hem saçın dibinizi besler. Yumurta sarısı.
kaşışımız.
Dur karıştırma bebeğim. Ondan sonra bu kalendula yağısından, eğer badem yağı varsa onu da kullanın ki önceki yıllarda yaptıklarımda hep badem yağı da kullanırdım ben. Şimdi elimde ne varsa onları kullanıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı da. Bu saç maskesini yaklaşık yani 2 saat 3 saate kadar saçınızda, tatlım lütfen. Saçınızda en az 2 saate kadar tutabilirsiniz. En az 2 saat.
İyice çırpıyorsunuz böyle. Yumurtayı kattım, zeytinyağları kattım. Hop. Şunları katıldı. Tık tık. Şimdi balı katıyorum. Bal da bir yemek kaşığı katacağım. Hadi bir yemek kaşığından şu kadar. Şöyle. Ve bunlar iyice çırpılacak. Bu saç maskesi yapılacak. İsterseniz yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Şöyle çırpıyoruz. Aslında olay bu kadar. Bundan gerisini daha anlatmama gerek yok. Saçın diplerden uygulayın. Özellikle fırçayla uygulayın. Şimdi sadece karıştırılacak. Önce diplerden başlayın uygulamaya ve sonrasında da en az 1 saat, en bence makulü ben 2 saat 3 saat bekletiyorum saçımda. Çünkü daha iyi böyle köklere kadar iniyor diye düşünüyorum ki hocamız da o zaman o dönemlerde öyle söylerdi. Bu arada umarım sağlıkla ve afiyettedir mi denir? <laughs> Umarım izliyordur Nilgün Örs hocamız. Onu da saygılı selamlarımla. Evet, yağsını koydum, balını koydum. Başka? Aslında sarımsak da çok güzel oluyor. Sarımsak dökülmeyi önlüyor. Onu da söyleyeyim bu arada. İnşallah Nilgün hocam beni izliyordur. <laughs> Hatırlamıyordur zaten de. Aradan kaç yıl geçti?
Dan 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 dan
97 nerede? 2012 nerede? Dediğim gibi çok sağlıklı. Bunu ne kadar zaman ben ayda bir yapıyorum ya da 2 ayda bir, bazen 3 ayda bir falan yapıyorum.
dan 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 dan.
Ama şöyle söyleyeyim, 3 ayda bir bunu saçınıza yaparsanız gerçekten çok iyi. Ama ayda bir yaparsanız ooo ne ala. Saç diplerinden özellikle saçınıza uygulayın derim. Evet arkadaşlar, benden şimdilik bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Diğer her maske yaptığımda artık video çekeceğim. Avokadolu maskeyi yayınlamıştım zaten. Bundan herhalde 1,5-2 yıl önce falandı. Blogumdaydı. Evet, şöyle bir kıvam oluyor. Benim olay bitti zaten. Şimdi bunu burada değil tabii, banyoda yapacağım. Lavaboda. Şöyle önce saç diplerinden uygulamaya başlayacağım. Gerçekten saçı besleyen, onaran güzel bir saç maskesi.
Bunu mu yapıyoruz anne?
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Burada mankenin üzerinde gösteriyorum.
Şaka.
Böyle folyolayıp da beklerseniz.
Hayır,
<laughs> Ben gördüğünüz gibi Betül'ün saçını da yaptım. Çünkü yedirdiğim şeyleri kafasına sürmekte hiçbir sakınca yok. Zaten saç maskesi, yüz maskesi olsun, benim hep ilk temel prensibim şu. Yiyebildiğim şeyleri yüzüme, gözüme, kafama sürebiliyorum. Buraları da hep dökmüşüz. O yüzden Betül'ün de saçına sürdüm. Kendi saçıma da, ama şunu da ekleyeyim, biraz daha kalendula yağsından koyabilirmişim. Yani 2 yemek kaşığı daha olabilirmiş. O gördüğünüz saç maskesi saçıma anca yetti diyebilirim.
Evet, benden bu kadar. Saçınıza bakım yapmayı unutmayın. Bu da çok sağlıklı bir yer. Niye bunu gösteriyorum? Çünkü diğerleri bittiği için ellerim de hep yağlı. Ellerim de üzerine sürdüm. Hatta şöyle tırnak kenarlarına da protein ya, iyi gelir her yere. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.